Selamlar arkadaşlar. Bugün Bitcoin'in boğa piyasası desteği hakkında güncelleme yapacağız. Yani yirmi haftalık S M A ve yirmi bir haftalık E M A'yi tartışacağız. İçeriklerden memnun kalıyorsanız kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca bu videoda anlattıklarımın hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Başlayalım. Şu anda yirmi haftalık S M A kırk iki bin sekiz yüz yirmi yedi dolarda, yirmi bir haftalık E M A ise kırk bir bin yetmiş altı dolarda. Dün kapattığımız haftalık mumla birlikte Bitcoin'de üst üste dört hafta yeşil mum koyabildik. Bunlarda da yüzde on bir, yüzde on iki, yüzde on ve yüzde yedilik bir yükseliş yaşadık. Bu boğa piyasası desteğimizde yirmi haftalık S M A aşağı kıvrılmaya devam ediyor. Bunun nedeni de güncel değerden eğer yirmi hafta öncesine bakarsak elli beş bin elli altı bin dolarlık değerlerin ortalamasını alıyoruz. Bu yüzden bu değerlerin altında olduğumuz sürece bu yirmi haftalık S M A aşağı kıvrılmaya devam edecektir. Güncel fiyatımız yükseldikçe bu kıvrılmada yavaş yavaş yukarı yönlü olacaktır. Şahsen buranın bir süre daha aşağı kıvrılacağını düşünüyorum. Hatta kırk iki bin kırk bir bin dolarlara gelebilir. Bu değerde ileride test edeceğimiz bir değer olabilir. Ve bu ilginç bir değer çünkü daha önce dirençle karşılaştığımız bir seviyeye denk geliyor. Bir noktada buraya test gelebilir fakat şunu da unutmayalım. Bu test yüzde yüz gelecek diye bir şey yok. Şahsen testin gelmesini çok isterim. Burada alım fırsatını kaçıranlar için son bir alım fırsatı sunabilir. Peki bu test neden hiç gelmeyebilir diye sorarsanız geçmişe gidip bakalım. Mesela son döngüde bu testimiz gerçekleşmişti ve destek olarak tutunabilmiştik. Burada da aynı şekilde testimiz geldi fakat destek olarak tutunamadık. Bir de buradaki harekete bakarsak üzerine çıktıktan sonra yarım yıl boyunca testimiz gerçekleşmedi. Yani önümüzdeki haftalarda test görmeme ihtimalimiz de var. Şu anda Bitcoin'in değeri kırk altı bin yedi yüz doksan dolarda, yirmi haftalık S M A'nin de ortalama şu anda yüzde dokuz üzerindeyiz. Şöyle ilginç bir olay daha var. Son beş yıldır bu yirmi haftalık S M A'nin üzerine çıktıktan sonra her Eylül ayında geri gelerek bir test gerçekleştirdik. Ayrıca bu dört testin üçünde yirmi haftalık S M A'ye tutunabildik. Bitcoin'de momentumun güçlü olabileceğini biliyoruz. Zaten bu değerlerdeyken momentumun eninde sonunda değişeceğini belirtmiştik. Bu alım fırsatlarını değerlendirmeyip momentuma kapılan bir sürü insan var. Gelebilecek birkaç haftalık düzeltme bu insanları şaşırtabilir. Aynı son yükseliş öncesi yaşadığımız düzeltmede olduğu gibi. Tekrar söylüyorum, bu senaryo gerçekleşmek zorunda değil. Fakat yirmi haftalık S M A tabanını oluşturduğu için hazırlıklı olmamız gerekiyor. Bir noktada mutlaka test edeceğiz. Bu gidişata baktığımda şahsen kırk ila elli bin dolar arasında gerçekleşeceğini düşünüyorum. Şu anda yirmi haftalık S M A net bir şekilde üzerindeyiz. Altcoin'ler biraz hareketlendi. Bu zaten beklediğimiz bir şeydi. Bitcoin yirmi haftalık S M A'nin üzerinde sakin bir şekilde takılıyorsa altlar güçlenecektir. Bu sakin takılmadan kastım fiyat yükselebilir ama bir günde on bin dolar falan artmıyorsa sakin takılıyoruz demek. Bir de şunu eklemek istiyorum. Az önce bahsettiğim her Eylül ayında gelen düşüşün sebebi Çin'deki madencilerle alakalı diyenler var. Bu sefer çoğunun Çin'i terk ettiğini düşünürsek fiyatın nasıl bir etkisi olacağını hep birlikte göreceğiz. Birkaç hafta daha bakalım bu ay nasıl hareket ettiğini görelim. Burada geri gelecek olursak destek olarak tutunmasını istiyoruz. Çünkü tutunamazsak burada gördüğümüz gibi üç ay boyunca sinek vızıltısı yaşamıştık. Ayrıca şunu da belirteyim, buraya düşmek kötü bir şey değil. Hem Bitcoin hem de altcoin'ler için çok büyük bir alım fırsatları sunuyor. Buralarda altcoin'ler neredeyse bedavaya alınıyor. Döngünün peakine olan yolculuğa buradan başlarsanız yatırım getiriniz çok daha fazla olacaktır. Diğer türlü altmış dört bin doları geçtikten sonra pump kovalamak evet size para kazandırabilir fakat burada yapacağınız alımlar kadar kazandırması mümkün değil. O yüzden bu fırsatları iyi değerlendirmemiz gerekiyor. Eğer düşüp de reddedilir ve bu değerlere tekrar gelirsek aynı burada yaptığım gibi aylarca alım fırsatı olduğunu belirteceğim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.